Yılbaşı hediyelerini dağıtıyoruz. Tolin yine ben sana alıyormuşum. Çekilsin. Çekeşe... Annesini sevenler kanala abone olup anneni ne kadar sevdiğini yorumlara yaz. Yoksa anneni sevmiyor musun? Böyle çıkmış maalesef. O yüzden hediyeni veriyorum. Al bakalım Berra'cığım. Sen de bana mı aldın? Gerçekten mi? Tesadüfün bu kadarı da çok fazla. Berkcan bu da seninki. Çok güzel bir kutusu var. Ben de sana aldım kanka. Al kanka bakalım ne almışsın. Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi. Çok sağ ol. Kar küresi mi? Oo. Oh, sen ciddi misin? Bir sürü hamurcu almışsın. Yeni yıl kutularına bayılırım. Gerçekten çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Yalnız bayağı iyi. Herkes çok normal şeyleri almış hayret. Açalım bakalım.